Beyler selamlar. BloodYCase'deyiz bugün. E, dokuz dolarlık bir bakiyemiz var. Ufaktan size e, siteyi tanıtmak istiyorum. Günlük ücretsiz açabileceğiniz bir kasa bulunuyor burada. E, envanterinizi genişletebiliyorsunuz. E, isminize BloodYCase e, ibaresi ekleyip profil fotoğrafınızı da BloodYCase'in herhangi bir buradan seçeceğiniz profil fotoğrafını koyduktan sonra ücretsiz açmanıza imkan sağlıyor site. E, diğer siteler gibi bildiğiniz case battle'ı, çekilişleri ve yükselticisi bulunuyor. Çekilişlere burada katılmanız biraz farklı diğer sitelere göre. Açtığınız kasalardan düşürdüğünüz kartları burada e, ona uygun çekilişi bularak katılabiliyorsunuz. Yükselticisi bunların hepsini video içerisinde zaten açacağım, e, kasalardan göstereceğim size. Ekstra olarak yükleyeceğiniz bakiyelerde benim kodumu kullandığınız takdirde burada ben kullanamadığım için yüzde yedi gözüküyor. Benim kodumu buraya girip yüzde yirmi, e, on dolar üstünde yüzde yirmi beş ekstra bakiye alıyorsunuz ve size bir dolar ekstra bir bakiye veriyor. Bunlarla tekrardan, e, bakiyeyle açım yapabiliyorsunuz. Yükselticiyi göstereceğim hemen çok kısa. Şuradan ufak bir kasa açalım. Hemen şuradan bir cover'ı verelim. İyi, yüksek bir ticket vermedi ama en azından beş dolar. Burada verdiği şanslar da yüksek. Hemen bir buçuk x deneyelim bir. Geldi. yedi buçuk dolar aldı. Bu şekilde ihtimalleri de yüksek. Deneyebiliyorsunuz. E, bu sitede ekstradan Rust ve Dota ile alakalı da açabileceğiniz kasalar bulunuyor. Oynuyorsanız eğer, ben buradan çok anlamadığım için, e, gösteremiyorum sizlere. Fakat, e, gene yirmi dolardan seksen dolara kadar içinden güzel itemler çıkan kasalar bulunuyor. Bunları da açabilirsiniz. Şimdi, e, kendi videomuza geçelim. Kasalardan buradan yapabileceğimiz, e, ekstra bir güzel kasa arıyorum. Abi şurada Doppler kasası inanılmaz keyifli ama bakiye burada bitirmek istemiyorum şu an. Siz ne diyorsunuz?
Hı. Sana bıraktım Samet'ciğim.
Abi ben burada kasa savaşlarında şöyle ufak tefek açılan battle'lar oluyor. Bunlar da insanları vurup kaçmayı çok seviyorum.
Savaş yapalım.
Aynen. on beş dolarlık bir battle'a girdik burada. Despe var <laughs> karşımızda. Sticker kasası açmış arkadaş. bir dolarla kaybettik. Burada bir de arkadaşlar şöyle bir olay var. Kaybettiğiniz savaşın, e, tekrarını isteyebiliyorsunuz. Ben mesela rematch açtım. Adama da davet gitti burada. Kabul ederse tekrardan aynı savaşı yapabiliyoruz. Ama çok da beklemeyeceğim burada hemen gelmediği için. Şurada on üç dolarlık bir kasa var. Battle. Hemen girelim bakalım.
O K. Burada ticket'larımı beğeniyorum ben ya. Bu sitede güzel şeyler geliyor bana. Burada ikidir kaybediyor olabiliriz ama şuradan normal kendimiz kasa açalım biraz da.
Eldiven kasası.
Eldiven doğru, bugün eldiven açamadık. Bu bir tık üzücü oldu. Glove diyelim. Şurada yüzde elli elli glove kasası var bir tane. Bir tane burada glove var. Bir de normal. Normal bir glove açalım abi sizle. Kaçlı vuralım buradan?
Hı.
Bir tane gönderelim mi?
Gönder.
Gönderdim gitti. Ne geldi? doksan dolar. Yani batırmıyor. Özellikle bir eldiven istiyorsanız buradan yüksek fiyatlı eldivenlerin de gelme ihtimali çok da düşük değil. O yüzden denenebilir. Ben bir tane daha denemek istiyorum bundan. Şöyle güzel bir şey. Gene aynısı mı geldi bana mı yanlış? yüz üç dolar. E işte yani. Bir yüzde elli yüzde elli vardı abi, onu deneyelim istiyorsanız.
Hı.
Ne veriyorsun yüzde elli elli? Kanka yüzde elli elli kasası demişsin. yüzde dört şansı var bunun. E çok mantıklı gelmedi bana. Bir de elli dolar yani kasa.
Bir de şöyle <laughs> iki seçenek olunca birinin gelme ihtimali de yüzde elli ya.
Hayır. <laughs> Abi
<laughs>
Olasılıktan gidersek öyle Sametçim.
Olasılığa çığır açtı.
<laughs> Mustafa abim be.
Ya o gelecek ya o gelecek mantığıyla yapmış adam.
Yani yarın ölme olasılığım da yüzde elli yüzde elli.
Doğru. Doğru.
Tabii tabii kesinlikle.
Aynen öyle.
<laughs>
Gülmemeliyim. doksan dokuz dolarlık var. Bu da şey galiba, Cobblestone paketlerini açıyorsun da hiç gerek yok. Şurada on dolarlık bir battle var. Şunu bir deneyelim. Bu cover tarzı bir kasa herhalde.
Suya vurduk bu arada.
Ha, yendik de yani kazanmasak da olurmuş gibisinden. Burada mining var mıydı ya? Uçtu abi sever miningleri. Burada mining yok galiba.
Mining e şöyle beş dolarlıktan beş tane filan açabilirsin.
Ama bunlar da mining sayılır. on yedi dolar abi bu da. Yüzde kaç şansı var?
Yok.
Yüzde on dört ya. Ben bunu oynasam ne olur, oynamasam ne olur? Şöyle güzel bir... Ha, adam şey istiyor. <laughs> Rematch istiyor. Hadi bir daha koyalım şuna. Oğlum kazandığımız şey okey olsa bir şey demeyeceğim de kanka hem <laughs> bir daha istiyor. Kanka ikimiz de kazanmıyoruz yani, bunu zorlamana gerek var mı?
Helal kanka, tebrik ederim.
Adam seni tokatladı ya.
Ha, kazansın ya.
En azından iyi kazandı.
En azından yani kazansın.
İyi kazandı.
Tiger Tooth. Yüzde kaç şansımız var burada?
Abi bitiyorum. Tiger Tooth'un bak buradan Flip Knife gelmeli.
Deneyelim mi?
Bak. Flip olur, Ursus olur.
Beşli deneyelim mi?
Kaç dolar?
on beş dolar. altı yüz dolar yok yani.
Hatta beş tane beş.
Beşli vurdum gitti hadi.
beş yap.
Epilepsi krizine gireceğim birazdan. Bu nasıl şey? Abi sanki gelmedi gibi, bana mı öyle geldi?
Anlatacağım.
Hı hı.
beş tane baş aldın kardeşim.
Ama şey yani böyle yani sıfır on vermedi de yarısını verdi kasaların.
Hmm.
Tamam, bir tane daha basalım.
Bir tane daha vereceğim. Hadi bir tane daha deneyelim. elli dolar geldi bu sefer de, yok vermedi. Bir tane daha deneyeceğim.
Devam devam devam.
Güldürmüyor en azından.
<laughs>
Aynen öyle.
Diğer sitede on centleri toplamaya bir araya getirmeye çalışıyorduk. Aa, şeye verdi, bu giveaway için kullanabileceğimiz kartlardan bir tane verdi de altmış dolar. Gitgide yükseliyor verdiği para.
Hmm.
Gelene kadar. Devam.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi oğlum bir tane ver çıkalım şuradan ya. seksen bir dolar oldu.
Devam.
Oo.
Oğlum ne?
seksen bir dolarlık ne var ya?
kırk şu.
Ha, ben arka planı.
Kendisi kırk dolar. Ben oyunda böyle bir skin gördüm hatırlamıyorum.
Var var. O çok eski bir skin ya.
Yaşımız yetmiyor desene.
Ay.
Abi gelmiyor ya.
Kankacığım şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Abi ben seçemiyorum ya.
Bak
Ee, onlu yapacaksın bunu. Hı.
yapıştırdım gitti hadi.
Evet. Şimdi iki tane.
<laughs> Velettalin amin.
Tamam. Ne kadar aldık?
yüz yedi dolar aldık.
E tamam.
Yok vermiyor.
Ölmedin o. Normalde ölürsün.
Evet. Normalde ölürüz. Öldürmedi. Güldürmedi de. Araya bir tane kasa savaşı sıkıştıralım. Şu adam beni çok tahrik ediyor bir saattir.
Şey çıkmaz mı?
Kanka çık bilmiyorum. Bundan ben vurdum ya birkaç kere. iki yüz yirmi dolarlık şey çıktı. Eskiler çok pahalı da. E vurduk güzel ama ya
Cobblestone paketi çıkması lazım.
Güzel lan.
yani yüz beş, ha evet yani beş dolar kârdayız. yüz dolar risk edilir mi beş dolar için? Edilmez.